Lezzet Dünyası kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlarım, kıymetli takipçilerim. Bugün sizinle harika bir baklava tarifi paylaştım. Biliyorsunuz bayrama sayılı günler kaldı. Bu tarifi denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Dilerseniz gelin bir an önce tarifimizin yapılışına geçelim. Bakalım nasıl yapmışım, beğenecek misiniz? İyi seyirler diliyorum. Uygun bir yoğurma kabının içerisine 1,5 su bardağı suyu ilave edelim. Üzerine 1 su bardağından 2 parmak eksik olacak şekilde, yani yarım su bardağında birazcık geçmesi gerekiyor. Sıvı yağ ilave edelim. 2 adet yumurta kullandım. Dilerseniz yumurtayı 3'e de çıkarabilirsiniz. Bence güzel bir çıtırlık veriyor. Şöyle 2 yemek kaşığı sirke kullandım. Dilerseniz sirke yerine limon suyu da kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. 1 tatlı kaşığı kabartma tozu ve 1 fiske tuzu da ilave ettikten sonra malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Daha sonra kontrollü bir şekilde unu ilave edeceğim sevgili arkadaşlarım. Evet, baklava hamuru için malzemelerimiz sadece bu kadar. Unu mutlaka kontrollü bir şekilde ilave edelim sevgili arkadaşlarım. Ben efsane baklavalık böreklik un kullanıyorum. Çok soran oluyor. Özellikle belirtmek istedim. Hamurun kıvamı yumuşak ama ele yapışmayacak kıvamda, o yumuşaklıkta olması gerekiyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi unu kontrollü bir şekilde ilave ediyorum. Yumurtanın küçüklüğünden, büyüklüğünden veya unun markasından miktarı değişebilir. Ben bu tarifimde 5 su bardağından birazcık fazla olacak şekilde un kullandım. Evet, ilk önce malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Daha sonra elimle yoğurmaya geçiyorum sevgili arkadaşlarım. Burada birazcık toparlayacağım. Daha sonra tezgahımı alıp bir 5-6 dakikada orada yoğuracağım. Baklava hamurunu ne kadar uzun süre yoğurursanız o kadar özlü, o kadar kıvamında bir hamurunuz olur. Evet, yoğurma kabında da aslında yoğurmaya devam edebilirsiniz ama bence bu şekilde daha kolay oluyor. Böylece hamurumu da toparlamış oluyorum. Daha sonra hamurumu gelişi güzel keseceğim sevgili arkadaşlarım. Ben toplamda 12 bezeden baklavamı hazırlıyorum. Tabii daha küçük, daha büyük bezelerden de hazırlayabilirsiniz. Bu tamamen sizin hamur açma yeteneğinize kalmış. Bakar mısınız? Bu arada hamurun rengi o kadar güzel oldu ki böyle birazcık sarımsı bir renkte. Bunu da o yumurtaya borçluyuz. Dediğim gibi bence yumurta güzel bir çıtırlık veriyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi bütün hamurlarıma beze şekli veriyorum. Bezeyi alırken de o yuvarladığımız bitiş noktası altta olmasına özen gösterelim. Bunu birçoğumuz biliyoruzdur ama yine de söylemek istedim.
Evet, hamuru dinlendirmedik sevgili arkadaşlarım ama bezeyi birazcık dinlendireceğim. Baklava hamurunu, bezeyi ne kadar aslında aşama aşama dinlendirmemiz gerekiyor. Hamuru yoğurduktan sonra da dinlendirsem daha iyi olacak ama çekim yaptığım için o kadar zamanım olmuyor. Bezeyi de beze şeklinde değil de tabii beze şeklinde de olabilir. Beze şeklinde dinlendireceksiniz. Biraz daha uzun süre dinlendirmeniz gerekiyor. İsterseniz merdane işlemi yapabilirsiniz. Yani merdaneyle birazcık açabilirsiniz böyle bir servis tabağı büyüklüğünde. Veya bakın bence en kolayı bu. Ben şöyle aralarına bolca nişasta serpiyorum. Üst üste alıp bastırıyorum. Bu şekilde dinlendireceğim. Bence dediğim gibi en kolayı bu. Ama şöyle mutlaka aralarını açıp tekrar bakın bu şekilde elinizle bastırmanız gerekiyor ki kenarları kalın olmasın. Gerçekten çok lezzetli sevgili arkadaşlarım. İnanılmaz çıtır bir tarif. Ayrıca bu tarifi bayram için hazırlıyorsanız günler öncesinden hazırlayın. Hiçbir sıkıntı olmaz. Ayrıca bu tarifimin şöyle güzel bir tarafı da var. Baklava şerbeti ve baklava soğuk olması gerekiyor. Biraz uzun süre dinlendiriyoruz ama inanın o kadar lezzetli oluyor ki çok daha çıtır oluyor bence. Özellikle bayram baklavası olarak ben bu tarifimi tavsiye ediyorum. Evet, şöyle birazcık açmış oldum hamurlarımı tepsinin içerisine aldım. 2 saat kadar dinlendireceğim. Tabii akşamdan hazırlarsanız inanın çok daha güzel olur. Ne kadar uzun süre dinlendirirseniz o kadar güzel açılır, o kadar kıvamında bir hamurunuz olur. Yine şöyle elimle birazcık bastırıyorum. Aralarında bolca nişasta vuruyorum. Bu aşamada merdane kullanabilirsiniz ama ben genelde birçok videomda da söylediğim gibi ben merdaneyi fazla sevmiyorum. Oklava daha kolay geliyor bana. Sevgili arkadaşlarım, hamuru ikişer ikişer açacağım. Hamuruma da ikişer şekil vereceğim. O yüzden bu şekilde daha kolay olur. Bakın burada açarken özellikle dikkat etmeniz gereken şey özellikle ikişer, üçer veya beşerli açıyorsanız tabii ki. Burası merdaneli işlemi sevgili arkadaşlarım. Hamurun ortasına değil de kenarlarına bastırmaya özen gösterin. İlk başta hamurumuz küçükken nişastayı fazla kullanalım. Ara ara kontrol edelim. Nişasta ihtiyacı varsa bakın benim de yapmış olduğumuz gibi biraz nişasta serpelim ama büyüdükten sonra, hamur açıldıktan sonra fazla nişasta kullanmak istemiyorum. Çünkü nişastayı tamamen yedirmem gerekiyor. Nişasta hamurda kalmaması gerekiyor. Evet, dediğim gibi ben bu tarifimi ikişer ikişer açtım sevgili arkadaşlarım. Tabii ki teker teker de açabilirsiniz ama bu tarifimi özellikle söylüyorum. İki tane hamurdan şekil verdim. Tabii daha büyük hamur açıp da ikiye de katlayabilirsiniz. Nasıl kolayınıza geliyorsa ama bence bu şekilde daha pratik. Görmüş olduğunuz gibi hamurumu ara ara teker teker sarıyorum. Ara ara ikisini bir sarıyorum. Sürekli ikisini bir sarmayın. Bakın sevgili arkadaşlarım, burada da özellikle göstermek istedim. Hamurun üzerine bastırarak açmıyoruz. Bakın o kırışıklıklar gözüküyordur. Hamuru kendime doğru çekerek oklavaya sarıyorum. Böylece o kırışıklıklar da açılmış oluyor. Hamur aslında bu şekilde büyütüyoruz.
Bakın burada birazcık çekerek görmüş olduğunuz gibi o kırışıklıklar gitmiş oluyor. Kenardan toplama olabilir, kırışıklık olabilir. Bunlar gayet doğal ama hamuru uzun süre dinlendirirseniz kenarda görmüş olduğunuz gibi o toplama, o kıvrılma olmuyor. Bunun sebebi hamuru az dinlendirmiş olabilirsiniz veya şöyle oklavayı sardıktan sonra üzerine bastırıyoruz ya. Çok fazla bastırıp da ortası incecik, kenarları kalın olduğu zaman da kenarları toplama yapar. Bence hiç güzel olmaz. Bu yüzden lütfen tarifimi tam olarak uygulayın. Evet, aslında hamurum yeteri kadar, yufkam yeteri kadar açıldı. Bakın hiç nişasta kalmadı ve incecik tül gibi oldu. Tabii teker teker de açabilirsiniz ama bence bu şekilde çok daha kolay oluyor. Yani inanın hamuru teker açtınız, ikişer ikişer açtınız, arasında hiçbir fark yok. Bakın sevgili arkadaşlarım, oklavama sardım ama olabildiği kadar rahat bir şekilde sardım. Böyle çok sıkmadan. İki kenarından birleştiriyorum. Aslında bu şekilde de açabilirsiniz. Benim bu şekilde de tarifim var. Yani oklavanın üzerinden de açabilirsiniz. Ama bence şöyle oklavadan çıkardığın zaman bence daha kolay oluyor açması. Hiçbir yapışma, yırtılma olmuyor. Birazcık kenarları tutmuş olabiliyor. O da elimizde sıktığımız için o da zaten çok kolay bir şekilde açılıyor. Şöyle hamurumu birazcık toparlayacağım. Mümkün olduğu kadar o kıvrımlı yerin ortasına gelmesini istiyorum ki böylece görüntüsü çok daha güzel olacak. Evet, bu şekli verdikten sonra hamurun kenarlarını mutlaka kesmemiz gerekiyor ki kenarları ince olur. Yani hepsi aynı olması için. Bakın şöyle hamurumu açıyorum. Burada da tekrardan göstermiş oldum. Hiçbir yapışma yok, görmüş olduğunuz gibi hamuru ikişer ikişer açtık. Dediğim gibi kenarı biraz ince kaldığı için hamurun tek tarafını mutlaka kenarına alıyorum. Evet, bu şekilde ben yerleştiriyorum ama o kestiğiniz parçaları isterseniz hiç bu şekilde yerleştirmeyin. Küçük bir tepsi, küçük bir borcamda da baklava hazırlayabilirsiniz farklı bir çeşit ile. İç harcı olarak ben ceviz içi kullandım sevgili arkadaşlarım. Şöyle 250 gram kadar ceviz içi kullandım. Fazlasını tam ortasına seriyorum. Kenarlarına da birazcık serpiştiriyorum. Ve bakın şöyle yağlı kağıdımın tek tarafından dikkatli bir şekilde kaldırıyorum. Evet, şeklini vermek gerçekten bu kadar kolay. Bu tarif sizi hiç korkutmasın. Gerçekten çok pratik bir tarif. Özellikle bayram için bence denemelisiniz. Evet, bakın bu kenarlarında mutlaka parçalar kalıyor. Bunu diğer hamurun yine ortasına serebilirsiniz. Veya bu şekilde çok fazla hamur kaldığı zaman isterseniz bir robotla çektirin. O iç harcının içerisine de katabilirsiniz. Güzel bir çıtırlık veriyor. Şöyle kesiyorum. İstediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Ben şöyle iki parmak genişliğinde kestim.
Böyle tepsiye yerleştirirken de elinizde değil de isterseniz bir hamur kartıyla veya benim yapmış olduğum gibi şöyle bir bıçakla yerleştirirseniz daha iyi olur, o kıvrımları açılmaması için. Evet sevgili arkadaşlarım, toplamda 12 tane bezem vardı. Ben hepsini ikişerli olarak açtım. Tepsim büyük boy tepsi, yani bir fırın tepsisi boyunda diyebilirim. Evet, görmüş olduğunuz gibi diğer hamurlarımı da açtım. Şöyle 150 gram kadar tereyağını erittim. Tereyağı kesinlikle kaynar olmasın, soğuk da olmasın. Böyle bir tık ılık olabilir. Ve baklavamın yüzeyine döküyorum. Daha sonrasında sıvı yağ da dökeceğim. Ben bu şekilde o çıtırlığı yakaladım diyebilirim. Yani bence bu şekilde daha güzel oluyor. Daha öncesinde sıvı yağ ile karıştırıp da döküyordum. Tabii öyle de olabilir ama birazcık sıvı yağını çoğalttım. Yani şöyle her tarafına da değsin ki o tereyağı da inanılmaz bir lezzet veriyor. Şöyle bir su bardağı sıvı yağını da yine her tarafına değecek şekilde döküyorum. Bu arada su bardağımın ölçüsü 250 milim. Bir tık büyük su bardağı kullandım. Yani şöyle daha sonrasında fırçayla sürüyorum ki her tarafına değsin, hiçbir tarafı kuru kalmasın. Eğer zamanınız varsa şöyle 15 dakika dinlendirin. Böyle daha güzel kabarması için daha sonra fırına sürebilirsiniz. Ben önceden ısıtmış olduğum 170 derecelik fırında 45-50 dakika arası pişirdim sevgili arkadaşlarım. Tabii ki fanlı ayarda pişirdim. Mutlaka kontrol alalım. Baktınız ki yüzeyi çok hızlı bir şekilde kızarıyor. Ne bileyim işte 20-25 dakikada eğer yüzeyi kızarmışsa içerisi pişmemiştir. Eğer yüzeyi çok hızlı bir şekilde kızarırsa eğer o fanlı ayarını kapatın. Fansız ayarda pişirmeye devam edin. Mutlaka kontrollü olalım. Bu arada ben baklavam pişerken şerbetini hazırlamaya geçtim. Şöyle uygun bir tencerenin içerisinde 5 su bardağı su, 5 su bardağı şeker ve çeyrek limon suyunu ilave ediyorum. Mutlaka ocağı açmadan önce bakın görmüş olduğunuz gibi karıştırıyorum. Çünkü o şekerler dibine tutabilir. Bakın burada da özellikle gösterdim. Karıştırdığım halde o şekerler hemen dibine çöküyor. Mutlaka karıştıralım. Daha sonra orta ateşe aldım, kaynamaya bıraktım. Kaynadıktan sonra ben 25-30 dakika arası kaynattım sevgili arkadaşlarım. Burada da kontrollü olalım. Aslında kıvamında da bunu anlayabiliriz. Bakın şöyle damlacıkları oldukça ağır olması gerekiyor ama çok da fazla katı olmasın. Evet, 45-50 dakika gibi bir sürede baklavalarım pişti ve bakın sevgili arkadaşlarım, hemen belirtmek istiyorum. Baklava soğuk, şerbet de soğuk. İkisinin de soğuk olması gerekiyor. Biri ılık olsun, kaynar olsun hiç gerek yok. İkisi de soğuk olsun. Şöyle şerbet her tarafına gelecek şekilde döküyorum sevgili arkadaşlarım. Biraz şerbetini geç çekecek ama çekecek, hiç şüpheniz olmasın şerbetini çeker mi? İkisi de soğuk kullandık diye bence çok daha güzel olur.
Evet, baklavaları en az 2 saat 3 saat dinlendirmemiz gerekiyor. Dediğim gibi ikisini de soğuk kullandığımız için birazcık geç çekecek şerbetini. Bir gece sonra inanın çok daha kıvamında olacak. Evet, şöyle 2 saatin, 2,5 saatin aşağı yukarı sonunda bakın. Tabii daha istediğim gibi çekmedi sevgili arkadaşlarım. Şöyle hemen servis tabağıma alıyorum. Bu arada benim de misafirlerim geliyor. Çok iyi oldu. Baklavaya yetişmiş oldular. Hemen servis tabağıma alıp ikram edeceğim. Baklavanın yüzeyini istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Bir çikolata sosu olabilir, Hindistan cevizi olabilir, Antep fıstığı olabilir veya hiç süslemeyin. Gerçekten görüntüsü bence bu şekilde bile çok güzel. Tarifimi kesinlikle özellikle bayramda denemenizi istiyorum sevgili arkadaşlarım. Eminim misafirlerinizin beğenisini alacaksınız ve çok pratik bir şekilde hazırlayacaksınız. Denerseniz mutlaka olumlu veya olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. Evet, şöyle bolca da süsleyelim. Evet, görüntüsü çok güzel. Bir tık daha büyük kesebilirsiniz eğer o şekilde servis etmek isterseniz veya bu şekilde de bence çok çok güzel oldu. Evet, şöyle tarifimin son halini, o iç kıvamını, iç dokusunu da sizinle paylaşmak istiyorum. Bakın çok böyle dağılıyor ama dediğim gibi daha çekme süresi var. Biraz daha çekecek. Daha böyle çatalı değdirdiğiniz anda dağılacak. Evet sevgili arkadaşlarım, bugünlük de benden bu kadar. Şimdiden hepinize iyi bayramlar diliyorum. Tarifimi deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet, bal şeker olsun. Allah'a emanet olun.